Evet gençler, baktığımız zaman soruya yapmamız gereken şey şu. Bakın buradaki arkadaşı karşıya bir artı yollayalım. Yani 5 tane sinüs x değerimiz eşittir 6 tane kosinüs x değerine. Şimdi ben burada atıyorum sinüs x burada. Cos x'i bunun altına alıyorum. Sağ tarafta 6 vardı. Buradaki 5'i de siliyorum. 6'nın altına alıyorum. Sin bölü kosinüs kime eşitti? Tanjant x'in 6 bölü 5 olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunu bir dik üçgene yazacak olursam arkadaşlar, tanjant x değerimiz neydi? Karşı bölü komşu. Şimdi ben burada bir Pisagor bağıntısı yapacak olursam 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36 toplarsam kök 61 kaldı. Şimdi sinüs 2x'i istiyor. 2 açılım vardı. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Ben burada gelip 2 çarpı sinüs x gördüğüm yere karşı bölü hipotenüs yazayım. Kosinüs x gördüğüm yere de komşu bölü hipotenüs yazarsam şu kök 61'lerin çarpımı 61 olarak geliyor. 2 çarpı 6 çarpı 5 de 60 olarak geliyor. Aradığımız cevap 60 bölü 61 arkadaşlar.